Herkese merhabalar, ben Umut. Bugün Cities Skylines'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde hatırladığınız gibi yangınlarla mücadele ettik ve şehrimizin e, yakınlarından geçen bir kasırga şurada yeni yaptığımız sanayi bölgesine doğru bulaştı. E, bu bölüm için şöyle bir şey düşündüm. Şu karşıda bulunan tarım arazilerini ve sağ tarafta bulunan geniş tarım arazileri için, buradaki verimli topraklar için bu bölgede, bu civarda bir köy kurmayı planlıyorum. Tam olarak şu bölgede. Elbette bunun bizim için biraz maliyeti olacak. Bir de bir önceki bölümden hatırladığınız gibi ee, evet, yirmi binlik bir borç çekmiştik. on dokuz bin beş yüzlük bir kalan ödemesi kaldı. Şimdi şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Birazcık bütçe ayarlamalarımızı tekrardan gözden geçireceğiz ve en önemli şey şehrimizin ana geçim kaynağı olacak olan vergilerimize bakacağız. Şu an için vergilerimiz yüzde dokuzda. Ee, bunu şu an için sadece yüzde ona kadar çıkartmak istiyorum. Çünkü halkımızı bir anda korkutmak istemiyorum. Bütçe olarak elektriğimizi birazcık kısacağız. Her bölümde elektrikle birazcık oynuyoruz, biraz arttırıyoruz, biraz kısıyoruz ama <laughs> yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani şu anda gerçekten de kuruşların hesabını yapıyoruz. Bakalım, evet, on yedi megawatt'a kadar düşürdük. Harika. Ee, sağlık hizmetimiz kalabilir. İtfaiye hizmetimiz. Ee, itfaiye hizmetimizi de seksene kadar kısalım. En azından bu borcun birazını ödeyene ve birazcık daha artı bakiyelere geçene kadar. Çünkü yirmi dört bin bizim için zaten çok, şu an için az bir mak-, e, rakam, konuşamadım. Karakol hizmetlerini de birazcık kısıyorum. Okul hizmetimiz seksende kalabilir. Eşsiz binalara dokunmadım. Hatta vergileri yüzde on bire kadar çıkartalım. yüzde on az gelebilir. Ee, tamamdır. Bu şu an için böyle harika. Zamanı hızlandıralım. Bakalım ne kadar artıya geçeceğiz. Harika. Şu an için gayet güzel artıya da geçiyoruz. Borcumuzu da yavaş yavaş ödüyoruz. Çok güzel. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hemen şu sağ tarafta bulunan parseli üç bin beş yüz karşılığında alalım. Ve evet, büyüdük. Şimdi benim aklımda plan, olan plan şu şekilde. Ee, zamanla tabii ki biz şu anda bu şekilde ilerliyoruz ama şehrimizin birazcık daha, e, düzgün bir yerleşime sahip olması gerekiyor. Şu anda yaptığımız bu, burada kurulan bu ufak şehir bizim için birazcık daha başlangıç muhitleri olabilir. Öyle adlandıralım. Şurada gördüğünüz gibi şehrimizin girişinde bulunan bu otoyolu dümdüz şekilde karşıya uzatmamız derken şurada bir elektrik sıkıntısı gördüm. Aslında elektriği gerçi doğru, yağmur yağdığı için şu anda çok normal. Elektrikten çok fazla kısmamamız gerekiyor. Ee, şu ortada bulunan ana yola bağlantımız olan otobanımızı karşıya doğru zamanla uzatacağız. Şu an için şuraya kadar getirip buradan karşıya ufak bir köprüyle geçip yavaş yavaş şurada bulunan şu doğal kaynak alanlarına, verimli tarım alanlarına doğru ilerleyeceğiz. Ee, sanayi bölgesi için de iki bin dört yüz nüfusu beklememiz gerekiyor. Ya çok fazla bir maden alanımız yok. Ama gene de bu elimizde olanı değerlendirmemiz iyi olur. Zaten zamanlayan bölümler, ilerleyen bölümlerde Ee, gene karşıya doğru gideceğimiz için bakın burada da gene güzel bir maden alanımız var. Ama şu an için değerlendirebileceğimiz en iyi şey bizim için, e, sağ tarafta bulunan şu verimli topraklar, orada bir köy inşa etmek.
O zaman birazcık zamanı hızlandıralım. Oyun saati gündüz olsun ve ondan sonra inşaata başlayalım. Evet, bu kadar hızlandırma bizim için yeterli. Ee, şurada hemen hızlandırmayı bitirince bir yangın da gördüm ama bir önceki bölümlerde yaşadığımızın aksine bu sefer itfaiye ekiplerimiz yangınımıza yetişebildi ve gerekli anda müdahaleyi yapabildi. Ee, birazcık uzun bir hızlandırma olduğunun farkındayım. Muhtemelen ben bu kısmı kırpacağım sizin için. Ee, şimdi yavaştan şöyle karşıya doğru olan inşaatımıza başlayalım. Nasıl yapmamız gerektiğini de, e, aklımda aslında tam bir planım yok. Birazcık daha şurada bulunan toprak yolları kullanmak istiyorum aslında. Ee, şu kısımlara doğru. Evet, şu taraflarda şöyle hemen, e, suya yakın kısımda konut alanlarını yapabiliriz. Böylelikle daha fazla aslında şu dağlık alanlara doğru da yapabiliriz. Hmm, dağlık alanlara da doğru yapmamız daha iyi olur. Su kenarında sıkıntı olabilir. Şöyle ben bir ufak inşaatımıza başlayayım.
Evet, gördüğünüz gibi burada inşaatımızı tamamladık. Ee, şurada <laughs> şöyle garip bir tasarım oldu ancak buralarda olduktan sonra tarlalar ve, e, çiftlikler oldu, oluştuktan sonra burası gayet güzel gözükecek. Burada, e, şu yolu da birbirine bağlayalım. Buradan köye giriş çıkışları olsun. Şu şekilde dümdüz verebiliriz. Biraz açılı veriyoruz. O zaman şöyle buradan verelim. Tamamdır, harika. Ee, evet. Şimdi buralara konut alanlarımızı vermeden önce mecburen şimdilik şöyle elektriği oraya taşımamız gerekiyor. Bir de burası için, e, gerçi paramız kalmadı. Evet, doğru da. Şöyle yapalım. Şimdilik şuraya bir konut alanı ataması yapalım. Ee, bizim buraya sağlık hizmetini getirmemiz lazım. Şu civarda da bir küçük kliniğimizin olması bizim için çok iyi olur. Aynı zamanda bir itfaiye binası da getirmemiz gerekiyor ve karakol da tabii ki de burada kurmamız gerekecek. Ee, elektrik sıkıntımız şu anda on dört megawatt ancak burada bir elektrik sıkıntısı var. Ha, çünkü evet doğru, buradan oraya elektrik gitmiyor. Şöyle karşıya geçebileceğiz mi? Hayır, çekemeyeceğiz. Yani biz şimdilik buradaki alanları aslında yok edebiliriz. Yani bu kötü bir şey ama maalesef şu an için yapacak bir şeyimiz yok. Buradaki bu civar şu an bizim için ölü bölge diyebiliriz. Burayı ilerleyen zamanlarda değerlendireceğiz. Şu an bizim için daha önemli olan kısım burası. Yavaştan şöyle ufak tefek sanayi alanlarını da atayalım. Hatta sadece sanayi alanlarını da değil, buralarda birkaç tane, e, ticari bölgede ataması da yapabiliriz. Mesela şu civara. Aynen öyle. Böyle çok güzel oldu. Buraya suyun ulaşmadığını söylüyor. Evet, çünkü su bağlamamışız. Böyle suyu versin oraya da. Bu şekilde çok güzel oldu. Şu an için birazcık para biriktirmemiz lazım. Para biriktirdikten sonra, e, buradaki olan küçük köyümüzün, gerçi köy diyoruz ancak binalarda yani maşallah var, gayet lüks binalar. E, buraya ilk öncelikle bir itfaiye kuracağım karakoldan daha önce. Çünkü burada yangın riski yüksek. Karakol için suç oranımız şu anda yüzde dört. <laughs> Koskoca şehirden sadece bir kişi tutuklanmış. Bir tane çürük yumurtamız var sadece. Ayrıca suç oranı için şunu söyleyeyim. Eğer şehrin okuma oranı ne kadar yüksekse, e, o kadar suç oranı da düşük oluyor. Yani halk ne kadar eğitimliyse o kadar az suç işleyen insan oluyor. Elektrik ulaşmıyormuş. Evet, normal ulaşmaması. Şimdilik sana da şöyle bir atama yapalım. Tabi buradaki arayı doldurduğumuz sürece burada elektrik oralara doğru ilerleyecek ve bu kablolarla işimiz kalmayacak. Buradaki zaten bu iki rüzgar paneli şu an için, e, buranın elektriğini sağlayacaktır bize hayli hayli.
Burada iki tane yeni küçük binamız oldu. Hava karanlık olduğu için size çok fazla gösteremiyorum ama şurada küçük bir itfaiye istasyonumuz, şurada da küçük bir polis istasyonumuz bulunuyor. Daha doğrusu küçük bir karakolumuz bulunuyor. Ee, buranın, bu iki bina şu an için buranın güvenliğini sağlayacaktır. Sağlık hizmetlerini şu an için buraya getirmeyi düşünmüyorum. Ee, birazcık daha günümüz mantığı, köydekiler eğer bir sıkıntısı varsa şu an için şehir merkezine ulaşabilirler. Bir yandan trafiğimizi de kontrol edelim. Trafik akışımız şu an için gayet iyi. yüzde seksen altılık bir akışımız var. Bu gayet iyi bir durum bizim için. Ee, tabii bu zamanla artacaktır. Ancak bizim buradaki yolları, daha doğrusu burada bulunan köyümüzü birazcık daha geliştirmemiz gerekecek. Ee, zamanla buradaki köy geliştikçe, bir kasaba haline geldikçe şuradaki otobandan, e, buraya bir giriş vereceğiz. Buradaki girişi vermemiz, e, şehre ikinci bir alternatif girişi sağlayacak ve bu gayet güzel olacak. Köprümüz de gayet güzel şekilde kullanılıyor şu anda. Hiçbir sorunu, sıkıntısı yok. Hatta buradaki ticaret de başlamış. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Birazcık daha vergileri arttıracağım. Biraz daha hızlı bir şekilde para, e, toplayabilmemiz adına. Ve bu borcumuzu da bitirmemiz lazım. Şöyle bir zamanı hızlandıralım. Bakalım insanlar vergilerden dolayı bize sorun yaşatıyorlar mı? Şurada bir sorun var. Yeterince müşteri yok diye. Hmm. Maalesef bunun için çözebileceğimiz hiçbir şey yok. Yeterince eğer müşteriniz yoksa. Evet, buralarda ufak ufak tarlalarımız da açılmış. Gayet güzel bir şekilde işliyor buralar. Harika. O zaman bu bölüm için bu kadar diyelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.